Merhaba arkadaşlar, yeni bir video ile birlikteyiz. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olursanız bizleri çok mutlu edersiniz. Bilseme hazırlık sürecinde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar, parça bütün konusuna geçmeden önce bu konuyu daha iyi bir şekilde anlayabilmemiz için kilit anahtar ve Lego sorularını çözeceğiz. Bu sorular sayesinde parça bütün konusunu daha iyi bir şekilde anlayacağız. Arkadaşlar, bu soruları yapboza benzetebilirsiniz arkadaşlar. Biz ne yaparız? Yapbozda uygun olan parçayı yerine yerleştiririz. Bunu da o şekilde düşünebilirsiniz. Şimdi kilit anahtar sorularından başlayalım değerli arkadaşlar. Arkadaşlar, ekranda kilidi görüyorsunuz. Sizce bu kilide uygun olan anahtar aşağıdakilerden hangisidir? Evet, A şıkkına baktığımız zaman arkadaşlar A şıkkındaki anahtarda bir çıkıntının olduğunu görüyoruz. Fakat arkadaşlar bu çıkıntının yukarıdaki kilide göre biraz daha dar kaldığını görürüz arkadaşlar. Dolayısıyla burada cevabımız A şıkkı olamaz. B şıkkına baktığımız zaman arkadaşlar anahtarın hem sağ tarafında hem sol tarafında çıkıntının olduğunu görürüz. Dolayısıyla B şıkkı da burada cevabımız değildir. C şıkkına baktığımız zaman arkadaşlar iki ayrı çıkıntının olduğunu görürüz. Bu da cevabımız olamaz. D şıkkına baktığımız zaman arkadaşlar D şıkkındaki anahtarın yukarıdaki kilide uyduğunu görürüz. Dolayısıyla burada cevabımız D şıkkı. Sıradaki sorumuzla devam ediyoruz değerli arkadaşlar. Bir önceki sorudan yola çıkacak olursak arkadaşlar, sizce bu kilide uygun olan anahtar aşağıdakilerden hangisidir? Evet, şıklara baktığımız zaman arkadaşlar A şıkkındaki anahtarda 3 tane çıkıntının olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla A şıkkı yukarıdaki kilide uymaz. Neden? Çünkü yukarıdaki kilitte arkadaşlar 2 tane çıkıntının olduğunu görüyoruz. B seçeneğine baktığımız zaman arkadaşlar B seçeneğinin yukarıdaki kilide uygun olduğunu görürüz. Fakat diğer şıklara da bir göz atalım. Arkadaşlar C şıkkında 2 tane çıkıntı vardır. Fakat bir çıkıntı sağ tarafta, bir tanesi sol tarafta. Dolayısıyla C şıkkı da olamaz. D şıkkına baktığımız zaman zaten D şıkkında da tek çıkıntının olduğunu görürüz ve D şıkkındaki anahtar da yukarıdaki kilide uymaz. Dolayısıyla burada cevabımız B şıkkı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir sonraki sorumuza devam ediyoruz. Yine bir kilit ve anahtar eşleştirme sorusu arkadaşlar. Sizce bu kilide uygun olan anahtar aşağıdakilerden hangisidir? Önceden çözdüğümüz sorulardan yola çıkarak cevabı bulun bakalım. Evet, sorumuza baktığımız zaman arkadaşlar B şıkkındaki anahtarın yukarıdaki kilide uygun olmadığını görürüz. Neden? Çünkü yukarıdaki kilitte arkadaşlar 4 tane çıkıntı var. 2 tanesi sağ tarafta, 2 tanesi sol tarafta olmak üzere 4 tane çıkıntı var. Fakat B şıkkında 3 çıkıntının olduğunu görürüz. Dolayısıyla B şıkkı uymaz.
C şıkkına baktığımız zaman arkadaşlar her iki tarafta da çıkıntının olduğunu görürüz. Fakat arkadaşlar hem sağ taraftaki çıkıntı hem de sol taraftaki çıkıntının tek parça halinde olduğunu görürüz. Dolayısıyla burada cevabımız C şıkkı olamaz. D şıkkına baktığımız zaman arkadaşlar evet hem sağ tarafta hem sol tarafta çıkıntıların olduğunu görürüz arkadaşlar. Fakat biraz daha keskin köşelere sahip olduğu için arkadaşlar D şıkkındaki anahtar da yukarıya uymaz. Ama A şıkkına baktığımız zaman arkadaşlar biraz daha oval bir görüntü olduğu için arkadaşlar burada cevabımız ne olacak? A şıkkı olacak. Evet değerli arkadaşlar, sıradaki kilit anahtar eşleştirme sorumuzla devam ediyoruz. Sizce arkadaşlar bu kilide uygun olan anahtar aşağıdakilerden hangisidir? Evet, A şıkkına baktığımız zaman arkadaşlar A şıkkındaki anahtarın yukarıdaki kilide uygun olmadığını görürüz. Çünkü arkadaşlar bakın anahtarda sivri bir köşe var ama yukarıdaki kilitte öyle bir durum yok arkadaşlar. B şıkkına baktığımız zaman arkadaşlar yukarıdaki kilide uygun olduğunu görürüz. Fakat diğer şıklara da bakalım. Arkadaşlar C şıkkının yukarıdaki kilide uygun olmadığını görürüz. Çünkü arkadaşlar bir taraftaki çıkıntının biraz daha geniş olduğunu görmekteyiz. Dolayısıyla C şıkkı da olamaz. D şıkkına baktığımız zaman arkadaşlar bir çıkıntının biraz daha yuvarlak bir görüntü halinde olduğunu arkadaşlar görüyoruz. Dolayısıyla D şıkkı da olamaz. Burada cevabımız B şıkkı. Haydi bir sonraki soruya geçelim. Evet arkadaşlar, önceki soruların aynısı niteliğinde bir soruyla devam ediyoruz değerli arkadaşlar. Sizce bu kilide uygun olan anahtar aşağıdakilerden hangisidir? Evet, lütfen dikkatli bakın değerli arkadaşlar. Evet, sorumuza baktığımız zaman arkadaşlar A şıkkındaki anahtarın kilide uymadığını görürüz. Neden? A şıkkında 3 tane çıkıntı vardır. Fakat bir çıkıntının biraz daha geniş olduğunu görmekteyiz arkadaşlar. Dolayısıyla A şıkkı değil. B şıkkına baktığımız zaman arkadaşlar yine 3 tane çıkıntının olduğunu görmekteyiz. Fakat arkadaşlar yukarıdaki kilide uymuyor. Neden? Çünkü anahtarın alt kısmına baktığımız zaman, yani sağ tarafına baktığımız zaman arkadaşlar çıkıntının anahtarın biraz daha uç kısmında olduğunu görürüz. Ama kilitte arkadaşlar bu çıkıntının, yani sağ taraftaki çıkıntının anahtarın ortasında olduğunu görürüz. Dolayısıyla burada cevabımız B şıkkı da olamaz. C'ye baktığımız zaman arkadaşlar evet C şıkkındaki anahtarın yukarıdaki kilide uyduğunu görürüz. Ama D şıkkına da bakalım arkadaşlar. D şıkkındaki anahtar arkadaşlar yukarıdaki kilide uymaz. Şekil olarak biraz daha farklı bir görünüm arz etmekte. Burada cevabımız C şıkkı olacak.
Bu videodaki son sorumuza geçtik değerli arkadaşlar. Yine bir kilit anahtar eşleştirme sorusu. Sizce bu kilide uygun olan anahtar hangisidir? Evet, A şıkkına baktığımız zaman A şıkkındaki anahtarın kilide uymadığını söyleyebiliriz. Neden? Çünkü arkadaşlar kilide baktığımız zaman anahtarın uç kısmında yuvarlak bir çıkıntının olduğunu görürüz. Ama arkadaşlar A şıkkındaki anahtarda böyle bir durum söz konusu değil. Evet, yuvarlak bir çıkıntı var fakat anahtarın alt kısmında mevcut. Halbuki bu yuvarlak çıkıntının anahtarın uç kısmında olması gerekiyor. B şıkkına baktığımız zaman evet arkadaşlar bu anahtarın kilide uyduğunu görürüz. Ama diğer şıklara da bakalım. C şıkkına baktığımızda bu anahtarın kilide uymadığını söyleyebiliriz. Neden? Çünkü arkadaşlar C şıkkındaki anahtarda iki tane yuvarlak çıkıntının olduğunu görürüz. C şıkkı da burada olamaz. D şıkkına baktığımız zaman arkadaşlar evet yuvarlak bir çıkıntı var. Fakat arkadaşlar bu yuvarlak çıkıntının anahtarın sağ tarafında olduğunu görürüz. Ama yukarıdaki kilitte bu yuvarlak çıkıntı sol tarafta bulunmakta. Dolayısıyla burada cevabımız ne oluyor arkadaşlar? B şıkkı oluyor. Bu videomuzu da burada bitiriyoruz arkadaşlar. Sonraki videolarda, derslerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.